Ben Bu Cihana Sığmazam'da Vedat'ın yaptıkları ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Önce abisini, sonra da sevdiği kadını sırf planı uğruna öldürmeyi göze almıştı. Cezayir'i de ortadan kaldırmak için Cancal Ağa'yı işin içine katıp kendince güç birliği yapmak istedi. Sonunda Cezayir'le yüzleşince de iyice gözünü karartacak olan Vedat, yeni ve tehlikeli planlar yapmaya devam edecek. Özellikle Cancel Ağa'nın Cezayir'e senin de başın sağ olsun diye sen de aynı şeyi yaşa demesi dikkat çekti. Daha sonra Cezayir'in de kızına bir şey olmasın diye endişelendiğini gördük. Hatta Leyla da Suna'yı uyarıp söz dinlemediğinde neler olduğunu gör diye Cancel Ağa'nın kızının öldüğünü söylüyor. Bütün bunlardan sonra Suna'nın başına bir şey gelecektir. Ancak kurtulacak ama bu sefer onu yurt dışına her şeyden uzağa yollayacaklar. Cezayir için tüm bunlar yetmez gibi bir de Müfit karşısında durmaya devam edecektir. Son olarak Erman'ın ortaya çıkmasıyla gerçek savaş şimdi tekrar başlayacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.